Herkese merhaba. Bugün Çarkıfelek günümüzü yönetecek.
Evet.
Ya tam bir gün değil de neyse işte. Ee, bakalım nasıl olacak.
Aynen. Çark bizim için neler karar verdik?
En evet, en çok korktuğum şey ee, karakter.
Bakalım. Uyumsuz şeyler gelmesi.
Aynen. Ha, karakter ve ayağı.
Aynen.
Gövde. Ve birisinin ismini söyleyecektim. Şimdi aklıma geldi.
Ve ben
Aylin diye biri. Onun da ismini şimdiden söyleyeyim.
ve ben e, P C'den yani bilgisayardan çark buldum. Çok sevinçliyim bu yüzden.
Evet. Bir şey söylemek istiyorum.
Çünkü bari bir bebekler var.
Ee, İstiyorsunuz ki arkadaşlar e, isminizi söyleyelim. Fakat aynen.
Aklımıza geldikleri söylüyoruz. Çünkü herkes istiyor.
Veya bir yere yazıyoruz. Aynen.
Aklımıza hangisi gelirse onu söylüyoruz.
Evet.
Neyse şimdi uzatmadan ilk olarak tabii ki de aynen.
Karakterle başlayalım. yirmiye kadar sayı yaptık. E, popülerden kullanacağız.
Aynen. Hı hı. Şimdi mesela iki çıktı. bir, iki diyeceğiz. Bunu kullanacağız.
Aynen.
Atıyorum. Şimdi çeviriyorum.
Çevirelim.
on dört çıktı.
on dört.
üç, altı, dokuz, on iki, on iki, on üç, on dört. Bu çıktı.
Minecraft.
Tamam, kullanalım.
Neyse yine troll gibi bir şey ya. Bence güzel olur.
Aynen.
Ay bu ne?
Dur, yamuk koydum.
Dur bence ilk alt gövdeyi yapalım, sonra ona göre koyalım diyorum ben.
Yok, ben öyle koydum.
Tamam. Benim çünkü alt gövde biraz garip ya. Biraz geniş bir arkadaşımız.
Tamam. Aynen, geniş bayağı. yirmi çıkma.
Bir.
bir.
Şu.
bir.
Şu. Benimkilerde bakayım.
Şu yeni gelen
Benimkilerde ne çıktı? Bu.
bu yeni gelen. Yes.
Zaten ben de bunu giyiyordum.
Ee, siyah yapacağım ben bunu.
Siyah. Bu alt gövdeyi cidden çok sevdim.
Ee, aynen ben de kaydettim.
<laughs> Çok güzel. Aa silah silah silah. Silah.
Aa evet, silah unuttuk biz. İlk hatırlat. Benimkiler de şöyle.
Şimdi silah zamanı.
Aynen.
Bakalım hangi silah çıkacak. on.
on. üç, altı, dokuz, on.
dokuz.
Bu. Ben şunu kullanmak istiyorum.
Yani güzel.
Yoksa bunu mu kullanacağız illa? Çünkü renk değiştirme var ya.
Bilmiyorum. Ben arkasına koyacağım. Gözükmesin diye.
Aynen ben de.
Sonuçta
Öyle bir şeyi. Ama koyulmuyor. Ve hiçbir yerine koyun.
aa,
Ha, koyuluyormuş. Ee, sevinmiştim aslında koyulmuyor diye. Ya bu ne? Aa, koyuluyor mu arkasına? Nasıl koydun? Ha, şöyle koyacağım ben.
tamam, yaptım ben.
Nasıl koydun? Öykü bana da koy. Öykü.
Şöyle bak.
Ha. Tamam, orada kalsın.
Evet böyle.
Evet, odayı baskın yedik yine.
Sonra bence sonlara doğru e, karakter değişelim diyorum ben.
Şurayı koydum. Şimdi kaydediyorum. Kalp bir günümü yönetiyor mu yazayım?
Ne bileyim.
Ay, arkadaşlar. Çok tatlı oldum. Minecraft craft. Ay, Minecraft konuşamadım. Bence güzel oldu Minecraft. Silahını çekeceğim ben.
Tamam kaydet. Ben kaydettim.
Ben silahını çekeceğim.
Şu bir kimsenin...
Eskiden Minecraft. Ama bu şeyin Minecraft'ı.
Aynen eskiden böyle karakterler yapıyorlardı.
Bu neyin Minecraft'ı? Rita mıydı? Evet, Rita'nın Minecraft'ı.
Evet. Aha.
Minecraft hali.
Eskiden zaten Blockstar'da böyle karakterler yapıyorlarmış.
Ben o zamanlar yoktum.
iki bin on sekiz mi iki bin on yedi mi ne öyle bir şey. Şuraya saklanayım. Neyse. Şimdi bence ilk olarak parkur oynayalım mı? Benim canım çok istedi.
Olur.
Tamam. Şimdi parkurda kolay, zor, basit, işte öyle olacak.
Zor. Aynen. Sonra da şey yine bir iki üç seçeriz.
Aynen. Hı hı.
Hangi biz?
Evet şimdi e, çılgın, imkansız, kolay, normal ve zor muydu?
Evet, çılgın. Evet, yaptık.
Evet zor. Şimdi hangisi çıkacak bakalım.
Bakalım. Ee, imkansız.
İmkansız.
Ya.
Of. Önümüze bence şu olsun.
Ben şunu. Ya hayır bu.
Bu mu olsun?
Evet, bu olsun.
Tamam.
Ama biz keşke bunu seçmeseydik.
Neden?
Çarkıfelek seçseydik diyorum ama neyse.
Ama önümüze gelen. Bana bakmayın.
Ama öbür sefere
Hayır bana bakmayın. Ha arkada anahtar vardı doğru.
ne var sende? Öcü müsün?
Ama çok tipsizim.
Rita. Ay, konuşamadım. Rita'sın sen. Rita. Kendine gel.
Minecraft. Bana bakma lütfen. Bakmayın bana.
Ben çok güzelim. Bakın bakabilirsiniz bana.
Aynı parkurda değiliz ya. Neyse bir şey olmaz. Kokoş.
Ben geçiyorum.
Of. İşte tipime bak. Çok kalınım. Ama bence güzel. Of.
Hayır hayır. Ben şu an çok güzel gidiyorum. Nazar değmez inşallah ya.
Ben çok hızlı gittiğim için şey gibi gidiyorum.
Ne gibi? Ya hayır, sıkıştım bir dakika. Tamam.
Şöyle şöyle. Ay. Ee? Tüh, burada takıldım.
Şu kızın.
Evet.
Bacım sen oradan nasıl gidiyorsun? Şuna bak ya. Güzel gitti. Evet. Hayır anne.
Ay ya çok kötü bir hata yaptım.
Oldu. Hı. Bana bakmayın. Bana bakmayın.
Ya ben bir daha oynamam yani. Kesin bunda hile var.
Bakanı cıbırtırım. Bakayım. Yo. yirmi dört saniyede bitirmiş.
Yok muymuş?
Ama olabilir, bilmiyorum.
yirmi dört saniye bitirdiyse hile var demek.
Belki hızlıca geçmiştir, ezberlemiş.
Değil. yirmi dört saniyede.
Ne bileyim yani. Geçeceğim ben. Bu son hakkımız olsun.
Tamam.
Ben kaç kere yenildim belki de.
Ben çıkıyorum. Cidden sıkıldım. Hızlı gitsene.
Of, olmadı.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi ne yapalım?
Bir karakter değişelim mi ya yine?
Bence onu birazdan sonra değiştirelim.
Tamam. Şimdi
Şimdi bence ne yapalım? Ee, çarkı çevirelim sayı olarak.
şey e, kime gelirse duvarını veya neşe verelim.
Sıra böyle arkada, aynen. Aynen. Hangisi varsa artık. Bakalım kime gelecek. Şimdi çarkı çevirelim. Bakalım kime neşe vereceğiz ya da duvarını fırlayacağız.
Evet.
Süre varsa neşe ver.
Evet.
yirminci çıktı ya. Ee, şimdi yirmi çıktı. Şöyle göstereyim. üç, dört, beş, üç, dört, beş, on, üç, dört, beş, on, üç, dört, beş.
Bakayım sessiz kim? Konuşamadım yine.
Cool Kitty.
Aa, şimdi neşe ver. Duvarını fulle o zaman.
Süre yap. Ama bu tek, bence tek bir şeyini fulleyeyim mi?
Oo.
Ama bunun çok şeyi var ya. Aynen, B S'lerden on tanesini fullleyeceğim.
Bir tanesini fullleyeceğim.
Zaten fulllemişim ben.
on bir dakika sonra yine e, neşe verme yapacağız bu sefer.
Aynen. Şimdi ne yapalım?
Şimdi bence diyorum ki bir tane daha parkur oynasak sen sinirleneceksin.
Hmm, düşünelim. Bence aletler kullanalım.
Evet, aynen.
Alet hangisini kullanacağız bakalım.
yirmi tane vardı söylüyorum.
Bakalım çevirelim. Duf duf.
on dört.
on dört. Şöyle on.
üç, altı, dokuz.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Bu videoda kesinlikle bize saymayı öğreneceksiniz.
Ya ben bunu saklıyordum. Neyse.
Kullandım artık.
Yine şu Rita'dan olmak, yani bu daha iyi bence.
Ayakları çok hızlı. Ee, şimdi ne yapacağız?
Ee, şimdi biraz düşünelim bence.
Aynen. Ee, aynen.
Şimdi yine karakter değiştirmeye karar verdik.
Oha nereye? Evet.
Tamam, sil.
Oha hep oha diyorum.
Sil.
Sizi.
Tamam şimdi.
Şimdi yeni karakter, sonra sohbet odasına gidelim.
Hmm, aynen. Lütfen güzel bir şey çık. İki.
Baştan çevirelim Allah rızası için ya.
Bir, iki. Tamam başla. Bir tane hakkımız olsun.
Baştan. Çarkımız olsun aynen.
Bu arada bir tane daha parkur yapacağız.
Çünkü insan çıkmasın sen.
Parkur yapacağız.
Aynen.
Parkurdan sonra cezalı ceza olacak. Ceza ya da bu çark şey çek.
yirmi şuydu diye hatırlıyorum.
Ay ne kız ama ben gittim. Hangisiydi?
Şu.
Ama bu çok saçma bir şey.
Kafa koyalım.
Baştan çevireyim.
Kafa koyalım işte diyorum. Biz birazcık şey yaptık.
on yedi. Bu.
Ritalardan ne çektik biz?
Aynen.
Hayır bu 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 bu.
Ha bu. Bu da şey.
Bu kız.
Neydi bunun ismi?
Alişa mı? Alişa. Alişa mı? O mu?
Yok.
Bence bu karakterler çok hoşuma gidiyor benim.
Ben benim gitmiyor.
<laughs> Gitmiyor.
Tamam şimdi alt gövde için çeviriyorum.
Alt gövde. Sekiz.
sekiz.
Hemen bakalım. Benimkilerde.
üç.
Benimkilerde.
üç, altı, yedi, sekiz.
Altı, yedi. Ya Allah'ım bu ne?
<laughs>
Bir hakkımız olsaydı ki.
Ama çok güzel oldu.
Ay güzel oldu. Ya şansımız hep böyle.
Aa ben bunu almak istiyorum.
Aa benim ama o sekiz değil.
Ne?
Kaçtı ki? Kaç çıktı?
sekiz.
üç, altı, yedi, sekiz. Bu benim.
Ben de onu kullanayım.
Ya bana ne? Bana ne? Bana ne?
Tamam şunu kullanıyorum onun yerine. Tamam mı?
Hayır. Ne çıkarsa ya. Sen şu an şey diyorsun. Bozuyorsun kuralı.
Oo.
Bence güzel ya. Güzel güzel.
Tamam. Aa, çok güzel.
Bence karakter çok güzel.
Allah'ım neydi günahım. Aynen karakter güzel de at gövde güzel.
Karakteri beğendim. Ya uyumuyor.
Uyumuyor aynen.
Güzel ama uyumuyor. <laughs> Bu ne? Şimdi bir tane daha mı parkur oynasak? Hı?
Ee, o zaman bir tane... Hayır bence sohbet odasına gidelim. Ondan sonra cezalı parkur oynayalım.
Tamam. Olur. Cezasını yazarız. Evet, evet.
Bence benim sohbetime gidelim mi?
Olur.
Kimse gelmez ama biz kendi başımıza eğleniriz. Bir şey olmaz. Tamam. Hmm, şu an çok tipsizim biliyorum.
Kimse gelmesin sakın.
Aynen çünkü tipsizliğimizi gelmeyin.
Evimizden geldiler.
Aynen.
Hoş geldin.
Şu tipimize bak.
<laughs> <laughs>
Şimdi yine alet kullanmaya karar verdim.
Aynen.
Bu yüzden çarkımı yine çevireceğim.
Alet kullandıktan sonra gidelim. Hmm, ne yapacağız?
Parkur oynayacağız.
Aynen. Cezalı.
on çıktı. Ee, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
yedi, sekiz, dokuz, on.
Bu çıktı.
Ben de kullanayım. Bakayım aynı değilse. iki, üç, altı.
Küçüldüm.
Bir şey çıktı.
Kullanacaksın ama.
Tamam, kullanıyorum. otuz dakika sürecekmiş bu etik üstünde.
Ya sandım bize bir şey vereceksin.
Baksana.
Bence çok güzel. Sen de şunu kullan.
Gel buraya karanlık prenses.
Ya şu tipe bak.
Koruyamıyorum kızım. Neyse şimdi çıkalım. Parkura gidelim.
Bence de. Hı hı.
Hadi burada planörüz deriz. Biz çıkıyoruz. Ben buradan sesleniyoruz.
Ben dedim biz çıkıyoruz, bay bay dedim.
Tamam.
Şimdi parkur oynayacağız.
Evet.
Ondan sonra da hmm,
Bence hiç parkur zor falan demeyelim. Normal hangisi çıkarsa yapalım.
aynen normal şey. Sonra da ceza yapacağız. Sonra da birisine nişan alacağız. Öyle şeyler olacak.
Aynen.
on dokuz,
on dokuz, üç, altı.
üç, altı, dokuz, dokuz, on iki.
Şu, şu. Instagram parkuru çıkıyor. Ben de öyle çıkıyor.
Hangisi bakayım?
Ama popüler demen lazım.
Ha doğru.
Benimkiler değil.
Ha, şu mu?
Ee, bak o. Hı hı.
Tamam.
Şimdi girelim.
Şimdi yarış mı yapacağız yoksa e,
Ee, ilk yalan, yalan diyorum. Yanan mı olsun diyorum.
aynen bence de. Çünkü bunu bitir, bitiremeyebiliriz. İlk yanan ya da yenilen.
Bir dakika. Arkada bir şey yok değil mi? Gel yanıma.
Yok.
Yanıma gel.
Gel şu şuraya gel.
Bir, iki, üç.
Ben yeneceğime inanıyorum.
İlk yanandı değil mi?
Aynen.
Hı hı.
Mesela ikimiz yanmadık.
Aa, bizim hatırlıyor musun? Eskiden çok dört ay, beş ay önce şey yarış yapıyorduk.
E, aynen.
Parkur yarışları.
Belki yine yaparız, bilmiyorum.
Aynen. Yavaş gitmek. Ama ilk biten bu arada. Yanmadan ilk bitirirsen yeni, yeniyorsun. Haberin olsun. Tamam mı? Anladın mı?
Bak kesin yandım. Yenildi bana.
Ya ama kaslı için.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Tamam hadi cezamı ver.
Tamam. Şimdi çarka ceza ceza yazacağız ama hangisi bilemiyorum.
Şimdi biz ben hiçbir şey demeyeceğim.
Şimdi ceza düşüneceğiz yani. Ee, ilk cezamız ne olsun?
Ee, birisine, birisinin duvarını fırlamak. Yani ceza değil de böyle çok şey varsa ceza olur bence.
Aynen.
El, el cezası.
Ee, ikincisi senin sevmediğin şey tanımadığın kişiye arkadaşlık isteği göndermek.
Ee, yo ben onu seviyorum. Niye sevmeyeyim ki?
Ama yani hiç konuşmadığın kişi.
Tamam onu seviyorum ama yani ne bileyim.
Ee, daha ne olsun?
Bu ceza olmaz.
Bence de olmaz.
Bence sil.
Sileyim yani.
Saçma.
Buldum. Gözlüksüz
Ee, oyuna devam mı edeceğim?
yani şey video bitene kadar oyuna devam edeceğim.
Aa, bu arada gözlüklü oldum mu?
Böyle yazdım.
Evet.
Gözlüksüz anlarız. Ee, daha ne olsun?
İnşallah çıkmaz.
Ha, buldum.
Ee,
Saçını e, sen böyle açık bırakmayı sevmediğin için video sonuna kadar açık bırak.
hayır ama bu B S P'de olan şey. Gerçek hayatta değil.
Neyse tamam.
Gözlük neyse de tamam. Olsun.
Ee, daha ne yapalım?
Çünkü B S P'ye katkı sağlıyor.
Ee, birisi de parçasından birisini silecek.
Beş tane olsa olur mu ceza? Beş tane. Çok bulamıyoruz çünkü şu an.
Sil. Bir tane de olsun daha.
Şey birisine sen e, seni hiç sevmiyorum diyeyim mesela.
Kankana. Son bir tane olsun mu?
Bir veya birisine. Ee, tamam son bir tane. Ne olsun? Ne olsun?
Ya da olmasın ya bu.
Ya olsun. Bir tane daha seçelim.
Ne o zaman?
Birisini aklıktan atayım. Ama sonra aklık yine isteği göndereyim.
Ne atabilirsin mesela?
Aa evet evet. <laughs> Evet öyle yaparım.
Bir tane de boş olsun. Boş gelirse artık.
Tamam boş olsun. Yo ya boş olmasın.
Tam boş olmasın. Arasını kapat. Tamam şimdi şunu yenile. Çeviriyorum. Parçanı sil.
Ya yeni parçamı
Emek hırsızı olduk ama neyse.
ya ama cidden şunu ya hayır hayır hayır.
Bir dakika bakayım.
Tam parçamı sil diyorsun.
Bu emin evet. Bu emek hırsızlığına göre bu yüzden baştan yapacağız.
Baştan yapalım. Evet.
Biraz hileli yaptık ama hile yaptık. Birisini aklıktan at.
Tamam.
Ben atacağım büyük ihtimalle.
Ee, kim alsam? Hmm. Kim alsam diyorum bile.
Beni at, uf, boş ver.
Aynen seni açacağım büyük ihtimalle.
Bir tane daha çeviriyorum. Beni at sonra çıkarır. Bak yine parçanı sil çıktı ya.
Tamam. Ark ve Ark'ta yolladım.
Attı arkadaşlar. Birisinin duvarını fulle.
Tamam. Bir sayı söyle. Hadi bir sayı söyle.
Ee, beş.
Beş. Tamam bakalım. İki, üç, dört. Şeker kız çıktı.
Şeker kızın duvarını fulleyecek.
Kalp, şeker kız, kalp kalp.
<gasps> Ay iyi ki neşe vermedim.
Bu benim için ceza gibi bir şey. Ceza değil aslında. Tamam hadi.
Bence ödül de olsun. Bu yüzden ödül de koyacağız. Ee, düşün, düşünelim biraz.
Şimdi
Ee, bir gün boyunca bana neşe verecek Öykü.
evet.
Ee, X P kasacak bana.
Ödül olarak hmm,
Ya da jeton kasacak.
veya yeni yaptığı B S'sini silecek.
Evet şunu, şu B S'yi sileceğim yani.
Yani şu anki.
Aa, dur dur.
Hayır bu yok.
Dur hayır. <laughs> Bilemedim.
Aha doğru.
Ve bunu yapalım. Birisine de neşe verelim, artık videoyu kapatalım.
Aynen bence de. Biraz kısa oldu ama aa, kısa olmamış.
<laughs> Ya zaten çoktu benden X ben.
Yeah, bana X V kasacaksın.
Tamam kasarım sonra bence.
Aynen birisine neşe vereceğiz ve kapatacağız. Şuna. Hı. Geldik geriye. Aa, bir dakika. Neyse. Bakalım kime neşe vereceğiz.
Evet. on dokuz.
on dokuz.
Bakalım.
E, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz.
Ee, üç, altı, dokuz, iki, on sekiz. Ebror. Ebror. <laughs> Ebror diyorum.
Kaç çıkmıştı ki?
Ebrar çıktı bende. on dokuz çıkmıştı. Ben Ebrar'a neşesini veriyorum.
Bana da Cool Kitty çıktı.
Tamam sen de ona ver.
Tamam ben de buna verdim.
Böylelikle on üç oldum.
Aynen. E şimdi bence şunu da yapalım.
Ee, bu arada bana kim çıktı?
Videoyu kim kapatsın?
Güzel dediğim Ebray, Ebray, Erdo iki yüz iki çıktı ve verdim.
Erdo iki yüz iki. Şimdi son olarak videoyu kim kapatsın? Olsun.
Bakalım. Biri
Öykü ya da masal. Şöyle.
yemeyeceğim. Bakalım kim çıktı.
Ben kapatmayayım. Aa, sen kapatacaksın.
Öykü. Ee, her neyse bizim videomuz bu kadar da. Bunun part ikisini istiyorsanız altlar e, yoruma yazabilirsiniz. Ee, bay bay, like atmayı da unutmayın. Bay bay.